Bütün bunlar gece yatağımıza girdiğimizde uykuyu rahat rahat uyuyacak kadar hak edip etmediğimizi düşünmeye mecbur ediyor bizi kardeşlerim. Yeni nesil, yeni gelen nesil, gençlik Allah'ın cennetini hayal aleminin bir ürünü, Allah'ın kullarını namaz kıldırtmak için teşvik ettiği sanal bir ortam zannetmeye başladı. Bir de Müslümanların kürsülerine çıkıp Müslümanlara din öğretenler de ayet üzerinden, hadis üzerinden felsefe yapıp bize göre, bunlara göre, Araplara göre, Türklere göre diye Kur'an'ı insan ağzınla tartışılır hale getirince yeni nesil cennet umudu ile namaz kılma, cehennem korkusundan dolayı faize ve zinaya bulaşmama tehlikesi, umudu, heyecanını kaybetmektedir. Bu çocuklarımızın terör örgütleri tarafından kaçırılmasından aşağı kalır bir tehlike değildir. Çocuklarımızın beyinleri erozyona uğratılmaktadır. Yeni nesil artık cenneti filan firmaya yaptırabileceğini düşünecek hale gelmektedir. Bu Müslümanlar olarak, anneler, babalar olarak, öğretmenler, hocalar olarak nasıl çözeceğimiz için oturup günlerce tefekkür etmemizi, münakaşa etmemizi gerektiren bir sorundur kardeşlerim. Tekrar örneğimi zikretmek istiyorum. sekiz dokuz yaşında bir çocuk okula üç hafta kaldı. üç hafta sonra anne beraber anneannemlere gidiyoruz değil mi? Kirazları olmuştur değil mi onların? Kayısılarına yetişeceğiz değil mi diye çocuk anne annesine gideceği, baba annesine gideceği köy manzarasını özlüyorsa babası da ona bak, karnen iyi olursa anneannenlere gideriz, yoksa yazın kalırsın burada, gitmeyiz yoksa deyip anne annesinin bahçesiyle, meyveliyle nasıl teşvik ediyorsa, mümin Allah diyen ebedi cennete ve ebedi cehenneme iman eden mümin bir ailede de çocuklar anne hangimiz önce giderse cennette o öbürünü bekleyecek, tamam mı diye anne annesinin bahçesini okul tatilinden sonra hemen kendisine verilecek bir nimet olarak gördüğü gibi Allah'ın cennetiyle de çocuklarımızı heyecanlandırmadıkça ne yaz aylarında ne de kış aylarında camilere gönderdiğimiz çocuklar imanın lezzetini alarak ben Rabbimin arşını seyrettim bu gece, ölsem de Rabbime kavuşsam diyen nesil yetiştiremeyeceğiz. Hem çocuklarımızın beyinlerini bombardıman altına alan bu medyatik unsurlar, hem de bilerek veya bilmeyerek bulaştığımız din felsefesi, din üzerinden, mukaddesat üzerinden teoriler yürütme, bana göre, bize göre, acaba öyle mi, şöyle miymiş, tarihseldi, mekansaldı diye dini eski zamanın heyecanlarından biri olarak görmeye başlamamız da bunun önemli altyapılarından birisini oluşturuyor.